Bir daha kimseye kanmayacağım. Yalan sevgilerle yanmayacağım. Gerçek bir sevgili bulana kadar bu kalbi kimseye açmayacağım. Neyse kanka, bu aşk böyle gider. Sen ver biti gelsin. Aklımdaydın bir zamanlar, şimdi yoksun neye yarar? Gözümdeki bu damlalar akar gider seni arar. Aklımdaydın bir zamanlar, şimdi yoksun neye yarar? Gözümdeki bu damlalar akar gider seni arar.
Her günüm ve gecelerimde sen vardın, anladın mı? Kafanı koyduğunda yastığa ben gibi ağladın mı? Peki tamam ve sus ve dinle, yaptığın yanına kar mı kalacak? Aşk bu bende kalacak, az da canımı yakacak olsun. Aşkım buyur benim, hatırladın mı sevgilim? Ve iki satırdı sözlerim, yeminimi de edemedim. Neden mi? Sakın ha sorma, gözlerimi kör etmiştin. Ben aşkınla yanarken hiç uğruna terk edildim. Hadi açıkla, kapı açık mı? Bak neden ki geriye geldin? Ne oldu, bastı tekmeyi ve sen de geriye geldin ama orada dur ve sakın ha daha da gelme kapıma. Eskideydi her şey, artık istemem seni kapımda. Ağla ağla durmadan, inan ki ben de ağladım ve her gecemde içip içip kafamı duvara yasladım. Senin için canımı harcadım ve aşkımı anladın mı? Çok acı çektim ama artık ayaktayım. Ayaktayım.
Ben gidişinle yıkıldım ama şimdi ayaktayım. Gittiğin yerde kal, seni kalbimden çıkardım. Ben gidişinle yıkıldım ama şimdi ayaktayım. Gittiğin yerde kal, seni kalbimden çıkardım.
Kalbimin her bir köşesi bitirişinle sızladı. Kırıla kırıla ağladım, neye yarar duyulmadı. Unutamam ki son sözün her dakika aklımda. Hangi yüzle çıktın sen söyle şimdi karşıma. Dönmem artık ben sana, seni sevmek mi asla. Yıkıla yıkıla başardım, kaldım bak ben ayakta. Eskilere dönemem artık, kapattım o defteri. Düşürdüm dilimden düşmeyen o yek ismini. Şarkılarda kaldın artık, yoksun benim için. Ağla ağla sen de ağla, hak ettin be sevgilim. Sevemedin ki aslında sevmeyi sen bilemedin. Üç gün ilgisiz kalınca tenini ellere verdin. Çok acı çektim zamanında, neyse ki unuttum gitti. Kırılan kalbim en sonunda başka bir güzeli sevdi.
Artık anladın mı? Eminim son sözüm seni bitirdi. Şimdi bas ve git, bu çocuk seni kalbinden sildi.
Sildim artık kalbimden sana ait ne varsa, koydum adını hain, yasaksın artık sen bana. Sildim artık kalbimden sana ait ne varsa, koydum adını hain, yasaksın artık sen bana.